Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yaptığım şeyi size göstereceğim. Arkadaşlar hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi şehrim çok güzel. Hemen bir video klibi çekerim. Gördüğünüz gibi. Önce tanıtmaya başlıyorum ben size sinemamdan. Hemen şöyle hop. Evet, Bayan VC. Ay. Bunlar elimde kalmış arkadaşlar. Bir dakika. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Şurada bir bozukluk oldu. Onu tam yapamadım. Bunlar tuvalet. Bunlar da gördüğünüz gibi şuraya giriyorsunuz. Evet. Ve buraya yazdım arkadaşlar ne olduğunu. Bakın arkadaşlar. Burada koltuğumuzu seçiyoruz. Şuradan şöyle. Adam böyle yazıyor. Şuradan şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle geçelim. Burada böyle köylüleri bariyer koydum arkadaşlar. Biraz dursunlar diye. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada böyle halı koydum. Böyle çok güzel durdu arkadaşlar dekorasyon amacıyla. Bakın arkadaşlar. Buraya da şöyle şalterler koydum. Burası biraz tuvalet gibi oldu. Yani ortalama bir yer. Yani buraya daha ne olacağını yazmadım. Tam seçemedim. Yol arkadaşım iki film arkadaşlar. Böyle bakın bu araba arkadaşlar. Bu da böyle yol arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da 2 yazdım böyle. Şöyle çok güzel bir tek kırmızı karşılıyor bizi. Hemen üst kata çıkalım arkadaşlar. Bakın burada müdür Osman Koççu var. Gördüğünüz gibi burada müdür. Hemen şöyle geçelim. Bu arada biraz daha film var. İsterseniz göstereyim. Malzeme odası var arkadaşlar. Bakın burada böyle boş sandık. Çünkü Minecraft'ta herhangi bir malzeme koymadık. Yani yapılmamış. Böyle malzeme koyulmamış. Film için olsun. Burada böyle masalar var arkadaşlar. Kütüphane gibi bir yer, böyle sessizlik alanı. Burası tamam, burayı göstermiştim. Hemen gelin arkadaşlar. Bakın, bir dakika, yanlış. Dur, bir tane daha film yapmıştım. O film nereye gitti? Ana. Sanırsam kaydetmeyi unutmuşum ben bu sefer. Evet arkadaşlar, ben kaydetmeyi unutmuşum ya. Neyse. Evet. Bu kadar burası. Şimdi arkadaşlar camide sıra. Burasını cami yapmaya çalıştım. Sonra biraz da dekorasyon ekledim. Gördüğünüz gibi cami. Bakın C harfleri de koydum. Hemen göstereyim. Bakın. Burada böyle arkadaşlar. Burada namaz kılınıyor sırayla. Bakın. Burada namaz kılınıyor.
Şurada arkadaşlar şuradan geçiyoruz. Bu şalterler bu arada boş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ha, bir dakika arkadaşlar, yanlış. Şurada böyle dekorasyon amacıyla şey yaptım. Ha, bunu koymayı unutmuşum ya. Bunu da yanlış koymuşum. Evet. Tamam. Sıra şurada. Bakın arkadaşlar, burası böyle balkonluk vesaire işte. Burada böyle balkon gibi izleyebiliriz aşağı katı. Burada böyle kitaplık gibi bir yer var. Böyle merdivenlerle yaptım gördüğünüz gibi. Bir dakika, merdiven şu. Heh. Merdiven ve bunlarla yaptım. Yapılışını gösteriyorum hemen arkadaşlar. Aa, bir dakika yapamadım. Gördüğünüz gibi kitaplığın ilk katı. Hemen arkadaşlar buradan çıkalım, bakın. Şu şeyleri de göstereyim size. Böyle kuleler falan. Sıra McDonald's'ta arkadaşlar. Gelin. Bakın arkadaşlar. Burada böyle şu basamaklardan kullandım. Adını unuttum bunların. Dur, neydi bunların adı? Heh, kırmızı kumda şu merdiven. Şöyle halı falan koydum. End çubuklarıyla yaptım birçok eseri. Çünkü ben end çubuklarını çok seviyorum. Ay! Bug yarattık arkadaşlar. Neyse. Evet. Burada böyle köylüler var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Burası McDonald's'ın kasiyeri arkadaşlar. Böyle açıyorsunuz, giriyorsunuz. Sipariş yeri yani. Kasiyer demiyorum tam. Burada böyle arkadaşlar işte. Nedir adı? Geçme yeri. Dur, kapı neredeydi? Kapı buradaydı değil mi? Evet, bu kadar burası da arkadaşlar. Sırada şu şöyle şehir ortası bir şelale. Evet arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi müşterilerin evi. Yani müşteriler derken nedir adı onların? Ha, şehirdeki ziyaretçilerine böyle bir huni koydum arkadaşlar. Bu böyle mutfağın şeyi olur yani. Hani böyle bir şey olur, böyle hava çıkar oradan. Ona benzetmeye çalıştım. Böyle biraz dekorasyon dedim. Burası gördüğünüz gibi banyo arkadaşlar ama değişik bir banyo. Buradan su gelmiyor. Bakın bir dakika, bu tarafa açılıp kapanıyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle dekorasyon yapmaya çalıştım. Böyle gördüğünüz gibi. Bu taraflara böyle su koyacaktım ama vaktim olmadı. Burası arkadaşlar çocuk odası gibi yani, öyle bir şey. Böyle oyuncu odası vesaire. Çocuk odası demeyeyim de böyle biraz genç odasına girer. Evet, bu kadar arkadaşlar bu evde. Evet arkadaşlar. Dur. Bir de mezarlık var arkadaşlar. Burada rahmetliler. Bakın. Aa, içerisi boş arkadaşlar. İçeriye tahta koydum.
Ya. Niye bize arkadaşlar? Hep yanlış yazıyorum. Evet, devam edelim. Biz burası mezarlık. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi bir market. Şöyle. Burası böyle eşya şey yapma yeri, böyle yapma yeri. Ha bir dakika dur. Balta. Bal. Taş mı koymuştum? Demirdi sanki. Neyse ben demir koyacağım. Evet, koydum. Gördüğünüz gibi bu arada bakın. Ha, dur, bu değil. Heh. Hı. Bakın eşya çerçevesi bu. Arkasına şey koyduğum için biraz değişik gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu markette bu kadardı. Sırada şu tarafa geçelim. Şu eve. Ha, pardon arkadaşlar, burası internet kafe. Ev diyorum. Birkaç tane daha ev yapmıştım. Ev yapmıştım bir sürü. O yüzden bakın arkadaşlar, şu altın şeyler böyle çok iyi bilgisayar, kral bilgisayarlardan onlar. O yüzden altın yaptım klavyelerini. Bakın arkadaşlar, burada dev gibi iki tane apartman var. Yani bir tanesi apartman, bir tanesi saat kulesi. Apartman gibi işte. Ama içerisinde yaşanmıyor arkadaşlar. Bir dakika. Ya kapı yapmayı unutmuşum ya. Bakın yoksa içerisi var. Altta demir koydum. Gördüğünüz gibi. Kapı koymayı unutmuşum. Neyse. Demir golem şeyimizin koruyucularından arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi apartmanım. Hemen tek katlı böyle. Bayağı evlerim var böyle. Birkaç tane daha apartmanım var. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü kat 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 var. Bakın göstereyim isterseniz evleri. Uzatmak için evleri tanıdım. Bu taraflar daha satın alınmamış evler. O taraflar satın alınmıştı. Geçelim arkadaşlar. Bir tane apartmanımız var. Gördüğünüz gibi böyle büyücü evi gibi bir şeyler yaptım. Bir dakika. Ha. Şöyle arkadaşlar hop. Bakın. Gördüğünüz gibi biraz büyücü evine benziyor. Ama sanatçıların hepsi boş arkadaşlar. Sadece böyle market, bir tane market vardı. O markete şey koydum arkadaşlar. Chest'ini doldurdum. Bunları böyle şey yaptım gördüğünüz gibi. Bug yaptım. Bakın gördünüz mü? Bunun bug'ını da size çekmemi istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bakın. Taktik bu. Evet. Şuraya yapacağımız yer, yani gideceğimiz, göstereceğim yer burası arkadaşlar. Buraya daha tam olarak bir isim vermedim. Yani aklıma geldi, böyle tasarladım ama ne yapacağımı bulamadım. Değişik bir şey yaptım. Evet bakın. Aa, bir dakika, yanlış yerden girdik. Bu tarafta yanlış. Hadi görelim girişi. Giriş koymayı mı unuttum ben? Ay yo, unutmadım. Arkadaşlar burası süs evde, evet. Burası apartman. Gördüğünüz gibi. Bir apartman daha göstereyim. Ama bu sefer bu böyle çıkılıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bakın. Şöyle evler var. Ama hepsi boş. Koyamadım fazla bir şey. Bakın arkadaşlar, benim size göstermek istediğim asıl yer burası. Bakın. Stadyum burası bir. Böyle stadyum yönetmen yeri. Stadyumu da yakında yapacağım arkadaşlar. Size gösteririm. Ah, kastı. Burası aquapark. Gördüğünüz gibi bir sürü bot var. Şöyle hayvanat bahçemi de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bakın kutup ayıları da var arkadaşlar. Ve bir sürü güzel eşya koydum. Eşya derken hayvan koydum yani. Evet bakın burası çiftlik. Şöyle atlar var. Eşekler de var tabi. Burada traktör yaptım bir tane. İki tane çok güzel apartman. Ay kastı yine. Evet sıra bu tarafa bakalım. Dur açayım 2 dakika burayı. Burası arkadaşlar böyle, burası daha iyi bir market. Öyle söyleyeyim. Ha burası yine sandıkları boş arkadaşlar. Yakında bu sandıkları şey yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi bunların hepsinde 64 tane var. Bakın mesela böyle bir tane market. Zırh var mesela. Burada hepsini koydum. Sadece şeyleri gösterdim. Diamond zırh olup olmadıklarını. Böyle arkadaşlar. Burada adamlar şey yapıyor. Şey bilgisayardan ödemeleri falan kontrol ediyor. Arkadaşlar burası da güzel bir ev arkadaşlar. Tabii kendi evim yok benim. Kendime bir ev yapmadım. Onu da çok yakında yapacağım. Çok güzel bir ev yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle. Hemen şöyle eczaneye gidelim.
Bakın. Arkadaşlar burada yetişkin muayene. Eczacı derken yani hem eczacı hem de şey doktor anlamında. Bu arada yetişkin muayene var arkadaşlar. Öyle bakın bir sürü odamız var. Hepsine teker teker girmeyeyim ben. Ben göstereyim. Burası şey bakın. Burası ameliyat odası arkadaşlar. Burası çocuk muayene arkadaşlar. Burası da dikkat girilmez. Çünkü burada tuzak var aslında. Yani adamları böyle bir şüphelendiriyorum. Adamlar girmeye çalışacak. Girdiklerinde de ana bu ne be diyecekler. Laboratuvar gibi yani. Bu arada bu zemin kat. Yani bu öyle bir kat ki toprağın altında bir kat bu. Gördüğünüz gibi burada böyle tohum bakım odası. Bakın gördüğünüz gibi burada hasta el koyma şeyler var. Burada bayan VC, burada da göz muayene. Bakın arkadaşlar burada da bay VC var. VC yani tuvalet. Ay dur mouse dönmüyor. Heh. Evet sırada arkadaşlar. Ya yine mi yağmur yağdı ya? Clear. Evet bu taraf eczane. Gördüğünüz gibi şuruplar falan. Hop hemen böyle geleyim arkadaşlar. Burası ölüler yeri. Bakın arkadaşlar Bay VC var. Bir de bayan VC var. Başka bir şey yok. Burası ölüler yeri arkadaşlar. Yani lanetli bir yer yapmaya çalıştım böyle. Elimden geldiğince. Böyle bir sürü daha şey var arkadaşlar. Bakın göstereyim. Burası mesela bizim Türk okulumuz. Lay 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 lay. Bunlar açılmıyor bildiğiniz gibi. Bakın arkadaşlar. Tostlar, burası kantin, içecekler, kekler, oyuncaklar, krakerler. Ben oraya oyuncakları yerine bisküviler yazacaktım ama o da yiyeceklere girdiği için oyuncaklar yazdım. Burası 3. Ne? 3B. Burası 1E, 2A. Böyle arkadaşlar. Ha, alt kata diyelim. Gördüğünüz gibi öğretmenler odası var. Bekleyin hop. O ne? Oglakar tuvaleti. Ha oğlanlar arkadaşlar, yazmayı unutuyorum bazen. Kızlar tuvaleti. Gördüğünüz gibi. Evet en alta gidiyoruz. Ve burası gördüğünüz gibi müdürümüzün odası arkadaşlar. Sayın müdürümüz. Saygı duyarım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, ama size göstermediğim, yani hepsini göstermeyeceğim tabi ama son bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Bu yaptığım evleri arkadaşlar. Çünkü az ev falan zannedersiniz. Gördüğünüz gibi efsane bir şekilde bayağı bir şekilde ev var. Burası benzeri bu arada arkadaşlar. Şurada da ev var bak gördüğünüz gibi. Şurada da burada da bir sürü ev var arkadaşlar. Ziyaretçiler için. Eğer arkadaşlar bu haritada oynamak isterseniz bayağı bir like ve abone istiyorum. Bir de izlenme de istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu map çok iyi, yani indirmesini falan bayağı zor iş olacak. Nereden baksan bir günüm alacak arkadaşlar bu. O yüzden bayağı bol bol like. Bunun çalışmasındayım burada. Gördüğünüz gibi işte böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar şehrimi beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahakine görüşürüz. Bay bay.